Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber biber salçası yapacağız. Bizim biberimizin miktarı 7,5 kilogram. Çekirdeklerini temizlediğimiz kırmızı biberleri gelişigüzel doğrayıp tenceremize koyalım. Doğradığımız biberlerin içerisine yarım su bardağı su ekleyip kısık ateşte kaynatalım. Kısık ateşte kaynayan biberlerimiz sularını bırakmaya başladı. Kaynattığımız biberleri blenderdan geçirelim. Blenderdan geçirdiğimiz kırmızı biberleri süzgeçten geçirip kabuklarından ayırıyoruz. Salçamızın içine 3 yemek kaşığı kaya tuzu döküyoruz. Evet arkadaşlar, bizim biber salçamız hazır. Ben birazını kavanozlara koydum. Diğer yarısını da tepsiye koyup güneşte bekletip öyle tüketmeyi düşünüyorum. Deneyecek olanlar için şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.